Tanrı'nın eczanesinden herkese sağlıklı günler. Bu bölümde civanperçemi ya da diğer bilinen adı ile binbiryaprak otunu tanıyacağız. Civanperçemi, Achillea millefolium, halk arasında akbaşlı, binbiryaprak otu veya yara otu olarak da bilinen, çok yıllık ve şifalı bir bitkidir. Asteraceae, papatyagiller familyasına ait olan bu bitki, ince, tüylü yaprakları ve beyaz ya da pembe çiçekleriyle tanınır. Genellikle Avrupa, Asya ve Kuzey Amerika'da doğal olarak yetişir ve özellikle yol kenarlarında, tarlalarda ve çayırlarda sıkça bulunur. Özellikleri: boyu 20 ila 80 cm arasında olabilir. Yaprakları ince ve çok parçalı, bu nedenle binbir yaprak adı verilmiştir. Çiçekleri beyaz, bazen pembe tonlarında küçük çiçekler topluca başak şeklinde açar. Kokusu hafif ve baharlı bir kokuya sahiptir. Faydaları: Civanperçemi, geleneksel tıpta uzun süredir kullanılan bir bitkidir. İşte bilinen bazı faydaları. Sindirim sistemi, mide rahatsızlıkları, şişkinlik ve hazımsızlık gibi durumlara iyi gelir. Özellikle mideyi yatıştırıcı özelliğiyle bilinir. Kadın sağlığı, adet düzenleyici ve adet sancılarını hafifletici etkileri vardır. Menopoz dönemindeki sıcak basmalarına karşı da kullanılır. Cilt sağlığı, antiseptik özellikleri sayesinde cilt yaralarının iyileşmesini hızlandırabilir. Yaralar, kesikler ve böcek ısırıkları için tropikal olarak uygulanabilir. Bağışıklık sistemi, soğuk algınlığı ve grip gibi hastalıklarda terletici ve ateş düşürücü olarak kullanılır. Kanama durdurucu, eskiden savaşlarda ve yaralanmalarda kanamayı durdurmak için kullanılmıştır. Kullanımı: Civanperçemi çayı, en yaygın kullanım şekillerinden biridir. Kurutulmuş yaprakları ve çiçekleri kaynar suya eklenip demlenerek çay hazırlanabilir. Ayrıca cilt problemleri için yağ ya da merhemi kullanılabilir. Maria Treben kitabında civanperçemi için şöyle giriş yapar. Pek çok ağır hastalığın şifası olan bu bitki, her şeyden önce kadınlar için vazgeçilmez bir yardımcıdır. Onun bu bakımdan ne kadar övsem yine de az. Rahip Kneipp yazılarında şöyle der. Arada sırada da olsa hanımlar ona el atsalardı, pek çok hastalığı çekmemiş olurlardı. İster genç bir kız düzensiz adetlerinde zorlansın, ister yaşlanmış bir kadın menopoz sırasında ya da sonrasında rahatsızlık çeksin, her yaştaki ve haldeki kadın hastalıklarında civanperçemi çayı onların şifacısıdır. Maria Treben civanperçemi için bu girişi yaptıktan sonra bitkiyi detaylıca yaşadıkları tecrübelerle anlatır.
Rahim kanserinden, yumurtalık iltihabına, rahim düşüklüğünden, menopoza, migrenden, mide kanamasına, tüm dolaşım sistemi rahatsızlıklarından hemoroide kadar tüm hastalıklara nasıl etki ettiğini anılarıyla anlatır. Özetle, Maria Treben, civanperçemini özellikle kadın sağlığı konusunda vurgular ve şu faydalarını belirtir. Civanperçeminin kadın sağlığı üzerindeki faydaları. Adet düzensizlikleri ve sancıları. Treben, civanperçeminin özellikle adet düzensizlikleri yaşayan kadınlar için çok faydalı olduğunu ifade eder. Düzenli kullanıldığında adet döngüsünü düzenlediğini ve sancıları hafiflettiğini belirtir. Menopoz dönemi. Menopoz sürecinde sıcak basmaları, ruhsal dalgalanmalar ve diğer rahatsız edici belirtiler için civanperçemi çayını önerir. Sindirim sistemi üzerindeki etkileri. Sindirim rahatsızlıkları. Civanperçemi çayının mide rahatsızlıkları, şişkinlik ve gaz problemleri için etkili olduğunu savunur. Özellikle mideyi yatıştırıcı ve spazm çözücü özellikleri olduğunu vurgular. İştah açıcı. Sindirim sistemini desteklediği için iştahsızlık problemi yaşayanlar için de iyi bir çözüm olduğunu belirtir. Cilt ve yara iyileştirici özellikleri. Yara iyileştirici. Treben, civanperçeminin eski zamanlarda yara tedavisinde kullanıldığını ve bu bitkinin kesik, sıyrık ve yaralarda iyileştirici etkisi olduğunu açıklar. Hem içten çay olarak hem de dışarıdan yara üzerine uygulandığında etkili olduğunu ifade eder. Hemoroid tedavisi. Hemoroid problemleri olan kişiler için civanperçemi oturma banyolarını tavsiye eder. Kan dolaşımını iyileştirici ve iltihap giderici etkileri olduğuna inanır. Diğer faydaları. Kan temizleyici. Treben, civanperçeminin kanı temizleyici ve kan dolaşımını düzenleyici etkilerini vurgular. Özellikle yüksek tansiyon gibi dolaşım sorunları olanlar için de faydalı olduğunu söyler. Bağışıklık sistemi, soğuk algınlığı, grip gibi hastalıklara karşı vücudun direncini artırdığını ve terletici özelliğiyle ateşi düşürdüğünü belirtir. Kullanım şekilleri. Maria Treben, civanperçeminin çay olarak, oturma banyosu şeklinde ya da tentür olarak kullanılabileceğini önerir. Çayı hazırlarken bir çay kaşığı civanperçemi otunu kaynar suya ekleyip, 3-5 dakika demleyerek hazırlamanın ideal olduğunu söyler. Dikkat! Bitki çayını yaparken asla kaynar suya atıp kaynatmayın. Sadece kaynamış olan suya otu atıp demleyiniz. Oturma banyoları için ise 100 gram kurutulmuş civanperçemi otunun 5 litre suda kaynatılmasını önerir. Maria Treben, bu bitkinin doğanın bize sunduğu en güçlü şifalı bitkilerden biri olduğunu ve düzenli kullanımının pek çok rahatsızlığa iyi geleceğini ifade eder. Ancak, her bitkisel tedavi yönteminde olduğu gibi, kişisel sağlık durumu göz önünde bulundurularak ve gerektiğinde bir uzmana danışılarak kullanılması gerektiğini de hatırlatır. Son olarak bitirmeden, kitabın Civanperçemi bölümünün tüm sayfalarını fotoğraflarla paylaşacağım. Videonun o bölümlerini durdurup okuyabilirsiniz. Şimdilik bu kadar.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.